Evet sevgili seyirciler, bu hafta sizlerle haftanın egzersizi bölümünde Özge Hocam'la birlikte evde kolaylıkla uygulayabileceğiniz ve yaz aylarının yaklaştığı bu günlerde karın duvarınızı sıkılaştırırken aynı zamanda düz bir form kazandıracağınız Pilates mat egzersizlerinden bahsedeceğim. Pilates mat egzersizlerine geçmeden önce size Pilates'in rutinlerinden, temel prensiplerinden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi doğru nefes çalışmalarından biraz bahsedelim. Pilates'in büyük bir bölümünde dikkat etmeniz gereken en önemli nokta doğru nefes alma. İlk önce bir referans noktalarımızı gözden geçirelim. Pilates'te düzgün duruş çok önemli. Pilates'te postürel e, düzgünlüğü yakalamak için bazı referans noktalarımız var. Bu referans noktalarından bazıları omuz açıları. Kafamı dik bir pozisyonda tutarken omuzlarımı hafif kürek kemiklerimi sıkacak şekilde sıkıyorum. Aynı zamanda bel kavsimi daraltacak şekilde kalçamı hafif öne doğru tilt yapıyorum. Bu pozisyonda nefesimizi alırken göbek deliğimiz referans noktası olarak kullanabileceğimiz kritik bir nokta. Göbek deliğime konsantre oluyorum. Derin bir nefes alıyorum. Ve nefesimi iki kürek kemiğimin arkasına doğru çekiyorum. Yavaşça nefes verirken kaburgalarımı birbirine doğru yaklaştırıyorum. Burada nefesinizi kolaylaştırmak için hissiyatınızı artırabilirsiniz. Sanki çok güzel bir çiçeği kokluyormuş gibi nefes alalım hocam. Nefes alıyoruz. Yavaşça nefes veriyorum ve kaburgalarımı daraltarak içeri doğru çekiyorum. Tekrar bir nefes alıyorum. Nefes al. İç geçiriyormuş gibi. Ağzınızdan nefes verirken yavaş ağız boşluğunuzu karın boşluğu gibi kullanarak yavaş ve ahenkli bir şekilde nefes vermeye çalışın. Sanki bir mumu hiç sönmeyecekmiş gibi üfleyerek söndürmeye çalışın. Evet, yavaşça yere doğru alıyoruz hocam sizi. Evet, sırt üstü yatacağımız bu pozisyonda Pilates'in temel referans noktalarını bir daha gözden geçirelim. Nefes aldım. Nefes vererek yavaşça kalçamı içeri doğru saklayarak arkaya doğru yattım. Burada sağ kalça sağ topuk hizasında, sol kalça sol topuk hizasında ve düz, dizler birbirine paralel ve sanki arada küçük bir top varmış gibi, tenis topu varmış gibi açıyorum. Ellerimi sanki aşağı doğru beni çekiyormuş gibi uzatıyorum. Sırtımı dikleştirdim. Evet, kürek kemiklerimi sıktım bu pozisyonda, çenem hafif yukarıda. Burada ne oluyor? Powerhouse bölgesi dediğimiz güç bölgesindeki merkezi çok iyi çalıştırmamız gerekiyor. Bu pozisyonu aldığımda eğer belde inanılmaz bir çukur oluşuyorsa bel bölgesindeki boşlukta üzüm tanelerini hayal edelim. Bu üzüm tanelerini belimizi hafif bir şekilde yaklaştırıyoruz ve karın bölgemizi sıkıyoruz. Ne üzümleri çok fazla eziyoruz ne de çok fazla yukarı kaldırarak temas kesiyoruz. Nefes alıyoruz. Nefesi iki kürek kemiğime doğru aldım. Yavaşça nefes verdim ve karnımı içeri doğru çekerken kaburgalarımı birbirinin içerisine doğru hafif bir şekilde daralttım. Bir daha nefes alıyorum. Çok harika. Yavaşça nefes veriyorum. Mükemmel. Evet. Şimdi Pilates'in temel pozisyonlarından bir tanesi olan tabletop pozisyonuna geçeceğiz. Her egzersizin temelinde tabletop'u görebiliyoruz. Ellerimi yukarı kaldırdım. Enerji dengemi bozmuyorum ve kürek kemiklerimi arkaya doğru tekrar sıkarak birbirine doğru paralel gelecek şekilde sıkıştırıyorum. Sağ ayağımı yavaşça kaldırdım ve doksan dereceye doğru getirdim. Sol ayağımı yavaşça kaldırdım ve bu pozisyondaki hissiyatımı kontrol edebilmek için sanki ayak bileğimin üstünde bir bardak su varmış gibi hareket ediyorum. Evet hocam, crunch hareketiyle başlıyoruz tabletop'ta. Nefes aldım. Masa duruş dediğimiz bu duruşta yavaşça ellerimi bastırırken nefes veriyorum.
Harika. Yavaşça geriye doğru gelirken nefes alıyorum. Son iki tekrar daha yapıyorum. Nefes aldım. Yavaşça geldim. Karın bölgenizi sıkarken göğüs açınızın kalça kemiğinize doğru daraldığını hissedin. Nefes alın. Yavaşça nefes veriyorum ve yanlara doğru bastırıyorum. Mükemmel. Aynen bu bölgede kasılmanın maksimum noktaya çıktığını hissetmeye çalışın. İkinci bir hareketimize geçiyoruz. One leg stretch dediğim bu harekette de tek dizimi yavaşça tutuyorum. Kafamı yavaşça kaldırdım ve powerhouse kaslarımı sıkarak daralttım. Nefes alıyorum. Dirseklerimi yana doğru açtım. Nefes veriyorum ve diğer ayağımı yakaladım. altı tekrarla başlayacağım bu harekette on iki tekrara kadar rahatlıkla sağ ve sol olmak üzere çalışabiliriz. Dirseklerim yanda, nefes aldım. Her nefes verişimde karnımı içeri doğru sıkıyorum ve sanki bir cismi aynen sıkıyormuş gibi davranıyorum. Evet, bıraktım. Son. Nefes aldım. Aynen. Şimdi double leg stretch dediğimiz harekete geliyoruz. Çift ayakla yapılan bu harekette ayaklar doksan dereceden biraz daha büyük. kırk beş derece açıda. Nefes alıyorum. Nefes verirken kollarımı yana doğru çevirdim. Harika. Nefes alıyorum. Kolları arkaya doğru götürürken mükemmel. Nefes veriyorum. Orta hatta buluşurken dizlerimi hafif bir şekilde çekiyorum ve aynı zamanda karın bölgemi yavaşça sıkıyorum. Nefes aldım. Son tekrar hocam. Yavaşça çevirdim. Harika. Mükemmel. Yavaşça bırakıyorum. Straight leg stretch. Tek bacağım düz bir pozisyonda. Çapraz geçişler yapacağım bu harekette nefes aldım. Kafamı yavaşça kaldırıyorum. Powerhouse kaslarımı daralttım. Nefes al, nefes ver. Evet. Akıcı ve seri yapılan bu harekette arka dele grup kaslarınızı gerdiğinizde aynı zamanda arka bacağınızın kalça ile ilgili olan uyumlu kaslarını da rahatlıkla çalıştırma şansına sahipsiniz. Evet. Yavaşça dinleniyorum. Evet. Son hareketimiz, evet, criss cross hareketi. Yavaşça geldim. Evet. Nefes veriyorum. Göğsümü evet yukarı doğru kaldırırken çapraz dizim. Evet. Nefes alıyorum. Nefes verirken tekrar dizimi çapraza doğru götürüyorum. Çapraz kol, çapraz bacak. Dizlere doğru yaklaşarak devam ediyoruz. Orta hatta geldiğimde nefesimi alıyorum. Çapraza doğru giderken nefesimi veriyorum. Bu şekilde yaptığım çapraz geçişlerle karın kasımın oblik kaslarını çok iyi bir şekilde çalıştırma şansına sahip oluyorum. Evet hocam, nefes aldık, biraz dinlendik. The Hundred hareketinden de bir örnek verelim. Pilates'in temel hareketlerinden biri de The Hundred hareketi. yüz tekrardan oluşan bu harekette nefes alışverişler çok önemli. Ayaklarımı yavaşça tabletop pozisyonuna getirdim. Evet, ellerim yukarıda, nefes alıyorum. Kısa kısa alacağım beş nefes ve kısa kısa vereceğim beş nefesten oluşan bu hareketi çok iyi karın kasıma konsantre olarak, powerhouse kaslarıma çok iyi konsantre olarak yapmam önemli. Nefes alıyorum. Yavaşça nefes veriyorum ve kalkıyorum. Bu açıda kısa kısa beş nefes alarak evet alıyorum, al iki, üç, dört, beş, veriyorum iki, üç, dört, on, bir, iki, üç, dört, beş, ver iki, üç, dört, beş. Sanki ellerimle bir su birikintisine vuruyormuş veya hayali bir topu sektiriyormuş gibi küçük küçük rutinler yapıyorum. Evet. Son iki, üç, dört, beş, al iki, üç, dört, beş, ver iki, üç, dört, beş. Yavaşça bırakıyorum, ayaklarımı indiriyorum. Hocamız şu an tam kırk tekrarlık bir one Hareketinin yarısını yaptı. Siz bu hareketi on tekrarla, yirmi tekrarla, otuz tekrarla yavaş yavaş arttırarak yüz sayısını yakalayana kadar beş nefes alıp beş nefes vererek rahatlıkla karın kaslarınızda sıkılaşma noktasına kadar yapabilirsiniz. Evet hocam, çok sağ olun. Yavaşça kalkıyoruz. Evet, Özge hocamla beraber bu programda sizlere Pilates mat kullanarak evde rahatlıkla uygulayabileceğiniz küçük küçük karın kası hareketlerinden bahsettik. Bir sonraki programda farklı egzersiz konularıyla tekrardan sizin karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Haftaya görüşmek üzere.